İyi akşamlar gençler. 2008 model S320 CDI 221 kasa S kasa. Ergazi'den çıkıyor. Araç Ankara'da 600 bin liradan çıkıyor ihaleye. 80 bin lira teminatı var. 26 Mart 2024 15.55'te sona eriyor. Anahtarı var. Kilometresi okunmuyor, çalışmıyor. Zaten araba yani takla atmamış ama takla atmış gibi olmuş yani. Komple şey istiyor bu. Komple kasa istiyor yani bu araba. Arabanın her tarafı vuruk ama iyi vurmuş işte. Şeyden sonra bir şey izah edeceğim sona doğru. 722'ye 902. Şeyden başlayalım. 642 930 motor, 6 silindirli, 232 beygir mazotlu. 722'ye 902, 7 ileri otomatik vites. 2008 model diyor ama fabrika çıkışı 25 Haziran 2007 ama 2008 tescil olacak. 197 obsidyen siyahı diyor, metalik boya, geri görüş kamerası, park sensörü, distronik, karartmalı ayna, hafızalı koltuk, mount direksiyon, ön koltuk kliması, sunroof, lastik basınç kaybı uyarısı, arka perde, hırsızlık alarmı, far temizleme sistemi, bizenon far, keyless go. Yani dediğim gibi önden, sağdan, soldan, her taraftan hasarlı araba. Yani takla atmış gibi olmuş. Ama işte onu da not aldım. Yani bu arabaya komple bir kasa lazım. Yoksa bu şey olmaz. Adam olmaz bu. Bir tek o torpidosu falan sağlam galiba. Torpidosu falan oralar sağlam. Geri her tarafta hasarı var. Altında, üstünde, sağında, solunda hiçbir şey kalmamış arabada. Ama işte burada önemli olan şu. Gençler. Şimdi Mercedes arabası niye böyle pahalı? Şimdi bakın arabayı ben size şöyle söyleyeyim. Girin şeye, e-ihaleye, Tasiş e-ihaleye, o arabayı bulun. Bakın bu araba bu hale gelmiş. Yani yolcu mahallinde bir şey yok desek yeridir yani bu kadar hasara. İşte bu adamlar yapmış bu arabayı. Mesela T115'lerden, T eskilerden beri böyle önden ne kadar vurursan vur, arkadan ne kadar vurursan vur şeye geçmiyor. Yani ön duvar diyoruz. Bir de arka o şeyi oradan içeriye şey yapmıyor yani.
Hasarı almıyor bu arabalar. Yani öyle bir mühendislik var bu arabalarda. Bir sizden rica ediyorum. Yani niye Mercedes tercih ediliyor? Ben de mesela gidiyorum eski model alıyorum. Mesela yerli arabadan ucuz. Ama Mercedes kardeşim işte bak araba adam içinden inşallah sağ çıkmışlardır yani. Çünkü içinde bir şey yok arabanın. Ama arabanın dışı araba yok. Ama içinde de bir şey yok işte bu. Mercedes'in şeyi bu yani. Dediğim gibi 21.9.2023'te çekiciyle gelmiş şeye. Anahtarı var diyor ama anahtarı olsa ne olacak ya? Araba komple kasa istiyor gençler. Yoksa bu düzen tutmaz bu araba. 2008 model S320 CDI. Herhalde biz bunu bir iki sefer daha böyle anlatırız gibime geliyor. Gençler abone olmayı unutmuyoruz. Hadi iyi akşamlar, kolay gelsin. Bir fiyat söyleyemiyorum çünkü buna fiyat söylenmez yani. Tamam, hadi iyi akşamlar, kolay gelsin.